Şimdi kıymetli hocam, öncelikle saygı zaten e, ne hikmetse bizden her şey için, Allahın razı olmadığı her şey için saygı bekleniyor. Ve işin ilginç tarafı da biz de Müslümanlar olarak saygı duyuyoruz. Ama bize karşı kimse saygı duymuyor. Bizim çarşafımıza göre, bizim sarığımıza, bizim ibadetlerimize kimse saygı duymuyor ki bunlar Allah'ın emri olan şeyler. Bunlara saygı duyulmuyor ama Allah'ın lanetlemiş olduğu bir fiiliyatın yapılmasına bizden saygı bekleniyorlar. Böyle bir durum kesinlikle olamaz. Allahü Teala biliyorsunuz Lut kavmi bundan dolayı helak edildi. Peygamberin, koca bir peygamberin kavmi bundan dolayı helak edildi. Allah-u Teala erkeğe kadını, kadını da erkeği olarak yaratmış. Sizin üzerinize örtü olarak diyor yarattım diyor. Kadını erkeği ayrı ayrı cinsler olarak yarattım. E Allah-u Teala kadını erkeğe, erkeğe kadını yaratmışken neden erkekle erkek, kadınla kadın, eşcinsler bu işi yapıyorlar? Tamamen ülkemizin, genel olarak dünyanın daha doğrusu e, İslamiyet'in e, ahlakını, edepini e, tamamen bozmak için yapılan çalışmalar. Maksat insanları İslam'dan uzaklaştırmak ve diğer insanları da hep boş şeylerle, yanlış şeylerle uğraştırarak, düşüncelerini o taraflara vererek e, burada insanları uzaklaştırmak. E, bakıyorsunuz özellikle böyle bir e, sanat, nasıl sanat sanat diyeceksin ki onu bilemiyorum artık. Bu tarz yerlerden, şarkıcılar tarz yerlerinden bunlar çıkıyor, türüyor. Bunlar böyle türüyorlar, çıkıyorlar. İnsanlara, onlara karşı bir sevgi beslettiriyorlar. Sonra o insanlar da aynı onlar gibi olmaya çalışıyor. Çok soru geliyor bize, sosyal medyadan soru geliyor. Şimdi e, bizim işte biliyorsunuz daha önce bir F M T V'de bir yarışmamız vardı. Birinci e, namı değer yazık kafana. Şimdi bundan dolayı e, bizi sosyal medyada böyle on üç, on beş, on altı yaşlarında böyle gençler şey yapıyor, takip ediyorlar ve bunlardan bu sorular çok geliyor. Cinsiyet değiştirmeyle alakalı ve işte ben böyle böyle diye işte erkek olan birisi işte erkeğe ilgi duyuyorum. İşte kız on üç on beş yaşlarında yani bunlar kız kıza ilgi duyuyorum gibi böyle şeyler geliyor. Şimdi bakıyorum bu tip kişilerde Hangi ülke olduğunu bilmiyorum da Uzak Doğu, artık Çin mi, Güney Kore mi, Japonya mı ne? Bir şarkıcı var. Ama çok büyük bir kitlesi var. Yani benim gördüğüm çok büyük bir kitlesi var. Böyle bir grup, üç dört kişi falan galiba onlar. E, ismi cismi nedir bilmiyorum. Hep bunları takip ediyorlar. Kendi profil resimleri bunlar, sayfalarında bunlar paylaşılıyor, hikayelerinde bunlar paylaşılıyor. E ne oldu? Kişi ne yapıyor? Kime seviyorsa ona tabi oluyor. Ona doğru yöneliyor. Onun şekline bürünmeye çalışıyor. Misal, Emin Hoca neden sarık takar? Emin Hoca neden sakal bırakır? Neden? Cübbe giyer, şalvar. Neden? Çünkü peygamberi seviyor. Peygamberi sevdiği için ne oluyor? Onun kılığına, kıyafetine bürünüyor. Şimdi bunlar da bu tür insanları tamamen din dışı, ahlak dışı, Allah-u Teala'nın lanetlemiş olduğu, şimdi bunları belki alırlar bir yerden, başlarlar saldırmaya. O bunlara saygısızlar, bilmem neler bunlar. Saygı duymuyorum tabii ya. Neyine saygı duyacağım ben?
Evet.
Ha, günahlarına saygı duymuyorum. İnsanlıklarına, kişiliklerine değil. İnsan hata yapar, yanlış yapar, günaha düşer. Ama bugün bunu yapıyordur. Yarın bir tövbe eder, güzel bir tövbe eder, normalleşir, düzelir. O zaman o şekline tabii ki saygı duyuyoruz. Ama bu yapılan fiiliyata, şahsa değil, yapılan fiiliyata saygı duymuyoruz yani. Çünkü saygı duyulacak bir durum değil. İşte bu tip kişileri çoğaltarak, biliyorsunuz ülkemizde de bu tarz insanlar var. Ee, şarkıcı adı altında cinsiyetinin ne olduğu belli olmayan e, tarz kişiler var. Bunlara karşı özellikle gençlerimizi sevgi, muhabbet besletip onların şekline büründürme çalışması. Ve çok ciddi de başarılı. Şimdi biraz önce baktım bu L G B T miydi? Bunların yürüyüşüyle alakalı diyorum ki ya hocalar çıkmış olsa, yürüyüşe çıkmış olsa o kadar toplanamayız. Evet. Belki onlar kadar da değiliz yani. Yani ne ara bu kadar oldunuz? Bizim soyumuz peygamberimizden beri var. Hatta Adem Aleyhisselam'dan beri var. Onlar da diyecek ki bizimki de işte Lut Aleyhisselam'dan beri var. <laughs> Çünkü biliyorsunuz Lut kavminde şeydi, vardı. Ama orada kökleri kurudu. Allah-u Teala onları helak etti. Kökleri kurudu. Ama buna rağmen biz şu an belki onlar kadar toplanamıyoruz. Ve biz bir yürüyüş yapmaya kalktığımız zaman bize saygı duyulmayacak, bütün çevrelerden hakaretler, iftiralar, laflar, bilmem neler, engellemeler hepsi olacak. Ama ne hikmetse bunlara karşı kimse bir şey demiyor. Şükürler olsun işte yine bir karşı çıkanlar oldu, onlara karşı yürüyüşlerine karşı falan biraz bir uyanma. Çünkü artık evimizin içine girdi. Önceden uzaktan görüyorduk. Ama bakıyoruz şimdi kendi çocuklarımız bunlar gibi. Ve bunların bayrakları da özellikle çok yaygınlaştırılıyor. Sosyal medyalarda bu çok var. E, emoji olarak kullanılıyor, işte profillerde kullanılıyor falan. Bunlar hep böyle alıştıra, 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 alıştıra bize bu şekilde getiriliyor ve sevgisi beslendirilerek e, çocuklarımız, gençlerimiz, yavrularımız bunların eline düşüyor. Rabbim muhafaza etsin. Yani çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Ee, inşallah. Bunları da Rabbim affetsin. İnşallah yapmış oldukları bu yanlıştan, bu hatadan döndürsün. Geçtiğimiz günlerde bir video denk geldi sosyal medyada. Ee, soru neydi hatırlayamıyorum da hani böyle Instagram'da dolaşırken öyle bir denk geldi. Erkek olan birisine işte bir sevgiliyle alakalı mı bir ifade vardı tam hatırlamıyorum. Ee, diyor ki erkek adamın diyor kız sevgilisi olur mu diyor ya. Erkek adamın erkek sevgilisi olur diyor. Öyle diyor olur mu diyor. Erkek olacak diyor işte yok hafif sakallı olacak bilmem ne olacak falan. Allah Allah. Yani öyle bir hal olmuş ki adama erkeğin cins olarak karşı cins kadın kız olması garip geliyor. Ya bize onun hali garip gelmiyor. Normal olan olması gereken şekil ona garip geliyor. Ya diyor erkek adamın erkek sevgilisi olur ya diyor. Erkeğin diyor kızlarla diyor ne işi var diyor. Yani onun için Rabbim muhafaza etsin inşallah, bizleri muhafaza etsin. Gençliğimizi, çoluk çocuğumuzu muhafaza etsin. Bu tür insanlardan uzaklaştırmak lazım. Bu tür şarkıcılardan, filmlerden, dizilerden kurtarmak lazım. Gerçekten sıkıntı büyük.